Ben bir taklitçi sığırcık olsaydım.
Bir, iki, üç. Ben bir kuş olsam, kanat takıp uçsam, lay lay lam.
Hayır hayır Uçi, onun melodisi öyle değil. Bak.
Ha? Ağzını yuvarlayıp üflüyor. Çok basit.
<laughs>
İşte böyle.
Puçi, şu ıslığı yalnızken denesen olmaz mı? Ben salona geçiyorum.
Ben taklitçi bir sığırcık olsam istediğim her sesi taklit ederdim. İster telefon,
Alo.
ister kapı zili.
Neler oluyor anlamıyorum. Önce şu pastayı yiyeyim de keyfim yerine gelsin. Yeter ama bunlar şaka olmalı. Öyleyse... Huçi!
<laughs>
Puçi!
Şaka yaptım.
Şaka şaka şaka.
Bu da kim böyle?
Taklitçi sığırcık. Müthiş değil mi? Her sesi taklit edebiliyor. Onunla radyo tiyatrosu yapmak ne kolay olur düşünsene. Poçi bir radyo tiyatrosu yazıyordu.
Ahmet odaya girince birden telefon. Bu arada misafirleri gelmiştir. Zile basarlar.
Gördün mü? <laughs> Her sesi çıkarabiliyor. Bence efekt ustası olarak burada çalışsın.
Ama o gökyüzüne ait Huçi. Ben bir sığırcık olsam sürümle birlikte yaşamak isterdim.
Ben de.